Arkadaşlar merhaba. Yukarıda verilenlerden hangileri hava kirliliğinin başlıca sebepleri arasında yer alır diye soruyor. Öncüllere bakalım. Birinci öncül, fabrika bacalarından çıkan gazlar doğrudur. En büyük kirleticilerden bir tanesidir. İkincisi fosil yakıtlar doğrudur. Üçüncüsü toz ve kum fırtınaları. Bu da hava kirliliğine neden olan faktörlerin bir tanesidir. Doğru cevap bir, iki ve üç E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar merhaba. Yukarıdaki kavram haritasında verilenlerden hangisinin hava kirliliğine bir etkisi yoktur diye soruyor. Hemen bakalım. Bir, orman yangınları demiş. Orman yangınları hava kirliliğine neden olur. İki, evlerin bacalarından çıkan gazlar hava kirliliğine neden olur. Üç, rüzgar enerjisinden elektrik üretilmesi. Arkadaşlar rüzgar enerjisi temiz bir enerjidir. Dolayısıyla herhangi bir çevre kirliliğine veya hava kirliliğine neden olmaz. Bu yanlış bir ifadedir. Dört, ulaşım araçlarından çıkan gazlar yani egzoz gazları doğru hava kirliliğine neden olur. Volkanik patlamalardan ortaya çıkan gazlar ve küller hava kirliliğine neden olur. Bu ifade doğrudur. Dolayısıyla etkisi olmayan cevabımız C seçeneği olacaktır. Arkadaşlar merhaba. Hava kirliliğine sebep olan N O X, azot oksitler, S O X, kükürt oksitler ve karbondioksit gazları havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmurlarının oluşmasına sebep olur. Buna göre asit yağmuru verilenlerden hangilerine neden olur diye sormuş. Hemen öncüllere bakalım. Bir, tarihi eserlere ve ormanlara zarar verir. Doğrudur. İki, akarsu ve göllerin pH değerini değiştirerek su ekosistemine zarar verir. Doğru arkadaşlar. Bir çözeltinin asitliği arttığı zaman pH değeri değişir, azalır. Bu da ekosisteme zarar verir. Üç, insanlarda solunum yolu rahatsızlıklarına neden olur. Bu da doğru bir ifadedir. Çıkan gazlar solunum yolu rahatsızlıklarına neden olur. Doğru bir ifade. Cevap bir, iki ve üç E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar merhaba. Yukarıda verilen ifadelerin doğru yanlış olma durumları sırasıyla hatası olarak belirlendi. Aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Birinci ifadeye bakalım. N O X ve hava kirliliğine sebep olan gazlar insanlarda solunum yolu rahatsızlıklarına yol açar demiş. Bu ifade doğru bir ifadedir. İkincisi, fosil yakıtların yanması sonucu açığa çıkan gaz genellikle karbondioksittir. Fosil yakıtlar karbon türevi oldukları için açığa çıkan gaz da karbondioksit olacaktır. Bu ifade doğrudur. Üçüncü ifade, oksijen gazı, ozon gazı ve soy gazlar sera etkisi oluşturan gazlardır demiş. Sera etkisi oluşturan gazlar arkadaşlar küresel ısınmaya neden olan karbondioksit, metan ve su buharı gibi gazlardır. Bunlar atmosferde miktarları arttığı zaman sera etkisine neden olurlar. Burada verilen oksijen, ozon ve soy gazlar bunlardan değildir. Bu ifade yanlış. Fosil yakıtlar yenilenebilir enerji kaynaklarındandır demiş. Tam aksine arkadaşlar fosil yakıtlar yenilenemez enerji kaynaklarındandır. Doğru cevabımız doğru doğru yanlış, yani B seçeneği olacaktır. Arkadaşlar merhaba. Yukarıdakilerden hangileri hava kirliliğinin sonuçlarındandır diye sormuş. Hemen bakalım. Asit yağmurları doğrudur. Baca ve egzoz gazlarının N O X, S O X ve karbondioksitin havada yoğunlaşması sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Bu ifade doğrudur. Ozon tabakasının incelmesi, bu da doğru bir ifadedir. Sera etkisi karbondioksit, metan ve su buharının e, havada oranın artmasıyla ortaya çıkan bir durumdur. Bu ifade doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki ve üç E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki gazlardan hangisinin kirli havada daha fazla bulunması beklenir diye soruyor. Kükürt oksitler baca gazlarındandır ve bunların havadaki varlığının artması havanın kirli olduğu anlamına gelir. Cevabımız C. Arkadaşlar merhaba. Çevre kirliliği ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneği dünya nüfusu artarken çevre kirliliği de artmaktadır. Doğrudur. B seçeneği plastikli ve deterjanlar su ve toprak kirliliğine neden olur. Doğrudur. C seçeneği hava kirliliğine neden olan fosil yakıtların kullanımı azaltılmalıdır. Doğrudur. D seçeneği C H dört yani metan gazı su ile etkileşerek asit yağmuruna dönüşür demiş. Bu ifade yanlıştır. Zira C H dört su ile etkileşerek asit yağmuruna neden olmaz. Sadece miktarın artması sera etkisine neden olur. Bu bir sera gazıdır. Cevabımız D seçeneği olacak. Bir de E'ye bakalım. İnsanlar kirlilik ve etkileri konusunda bilinçlenmelidir ifadesi son derece doğru bir ifadedir. Tekrar cevabımız D seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini azaltmak için alınan önlemler arasında yer almaz diye soruyor. A seçeneği sanayi bölgelerinin göl ve akarsu kenarlarına kurulması, bu çevre kirliliğini azaltmak yerine arttıracaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere bakalım. Atıklar için gerekli geri dönüşüm ünitelerinin kurulması olumlu bir ifadedir. Tarımda doğal gübre kullanılması doğrudur. Bacalara filtre takılması çevre kirliliğini azaltıcı etkiye sahiptir. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması aynı şekilde çevre kirliliğini azaltıcı bir etkiye sahiptir diyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Yukarıda verilen kirlilik türleri ve kirleticilerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye soruyor. Hemen bakalım kirleticilere. Fosil yakıtlar hava kirliliğine neden olur arkadaşlar. Deterjanlar su ve toprak kirliliğine neden olur. Organik sıvılar yine su ve toprak kirliliğine neden olurken fabrika bacalarından çıkan gazlar ise hava kirliliğine neden olur. Uygun seçenek B seçeneği oluyor. Cevabımız B olacak arkadaşlar.